Günaydın, günaydın. Selamlar yeni takipçilerim, eski takipçilerim, ufak minik dünya. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz beni izliyorsanız.
It all. I finished it all.
Oh, you finished it all.
Yeah.
Give me. Ooh, you finished it all.
Good job, Ade.
Selam arkadaşlar, herkese günaydın. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bugün günlerden cumartesi bu arada. Hazırlandık. Ailece bir kahvaltı yapalım dedik. Burada yeni bir yer açıldı Melbourne'de, Simit Sarayı buraya açmışlar. Böyle sandviç tarzı simitlerin içine o tarz kahvaltılar falan yapmışlar. İşte Türkiye'deki gibi aynı sistem galiba. Şimdi oraya bir gideceğiz. Kahvaltı edelim dedik ailece. Evden çıkmadan böyle termosu var, okul için almıştım. Onun içerisinde oats yaptım bir karışık çünkü çok acıkmıştı. Onu verdim, şimdi yedi. Bitirmiş hatta hepsini. Ben birazını yer diye düşünmüştüm ama hepsini bitirmiş. Saatlerimiz on kırk dört. O yüzden çok acıktı zaten, erken yiyor kahvaltısını. O oats'unu yedi. Oraya gidince de tekrar simit falan bir şeylerden yer yine bizimle beraber. Ona atıştırmalık gibi olur. Gidiyoruz. Böyle bir gün geçireceğiz. Beraber kahvaltı ederiz. Sonrasında yine güne devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi bulduk Simit Sarayı'nı. İlk kez geleceğiz biz de. Aç anneciğim. Burası bize uzak, böyle kırk beş dakika yol geldik neredeyse. Ee, bu Türklerin yaşadığı mahallelere doğru, yani burada daha çok Türk yaşıyor bizim yaşadığımız yerdense. Biraz uzak böyle yerler bize ama yani Türk şeyleri yemek istiyorsak buralara geliyoruz çoğu zaman. Burayı da ilk kez deneyeceğiz. Bakalım nasıl, güzeldir inşallah. Gel bakalım anneciğim.
I'm so hungry.
You hungry? It's coming.
This one's from Turkey. It's a special drink. And try it.
But those are my favorite fruit.
Drink it. It's its juice.
Bir kahvaltı tabağı aldık. Güzel yani. Var her şey. Ve simit aldık. Çay. You like it?
Yeah?
Afiyet olsun. Evet, biz hala yiyoruz şimdi. Kahvaltılar güzeldi. Simit falan hepsi taze. Bir de açma ve su böreği aldım ekstradan. Onlar da geliyor. Güzel. Güzel. Ah, yeah, thank you. <laughs> Elinize sağlık, çok güzel olmuş. Teşekkürler. Korktum. <laughs> Su böreğimiz ve açmamız geldi.
Bu ne?
Açma.
Ben yedim önceden.
Yeah. You like that. Benden daha çok seviyorsun hatta sen onu. Su böreğimiz ve açmamız da geldi. Gerçekten sıcacık, daha yeni pişirmişler. Çok güzel. Sevdik burayı. Oğlum bile sevdi. <laughs> Börek nasıl acaba? I wanna try that. Güzel mi? Hmm. Börek çok güzel. Kahvaltımızı ettik. Şimdi çıktık. Oğlumuzu halasına bırakacağız. Sonra biz eve geçeceğiz bir. Eşimi eve bırakacağım. Sonra ben arabayı alıp alışverişe çıkacağım. Bir şeyler ihtiyaçlarım var. Onları almam lazım. Öyle birkaç bir şey bakacağım. Hem bana hem oğluma bakarım. Ay sonunda gelebildim arkadaşlar. Biz eve geleli oldu böyle bir yarım saat kadar falan. İşte biraz oturdum ben evde. Sonra kameramı alayım öyle çıkayım dedim. Onun batarya şarjlarını falan ayarladım bir. Şimdi de çıkacağım evden. Tam da yağmur başladı. Yağmurlu havada araba sürmeyi çok sevmiyorum ben açıkçası. Trafik yavaşlıyor, stuck oluyor falan. Çok fazla sevmesem de dedim neyse çıkayım bir gideyim. Şöyle bir saat falan belki dururum. Sıkılırsam eğer hemen geri çıkartmayı düşünüyorum. Şimdi şuraya bozuk ayarlıyorum çünkü az önce gelirken bir adam gördüm. Arabaların böyle camlarını silip para kazanıyor. Bir de yağmurlu hava. Ee, geçenlerde ben bir yere gidiyordum. Geldi, camını silmemi ister misin dedi. Ben hayır dedi. Neyse sana öylesine yapayım diyerekten yapmıştı. Camımı temizlemişti. Ve aynı kişi şu an yine orada. Bu kez parayı şuraya koyacağım ki adamı görünce vermek istiyorum. Çünkü geçen e, bedavaya camları temizlemişti. E, şöyle bozukları buraya koyalım. Ona bozuklardan vermek istiyorum. Geçen vermemiştim. Çünkü sonuçta o da orada dilenmiyor. Çalışarak bir şekilde para kazanıyor. Evet, uzun bir yolculuk sonrasında gelmeyi başardım arkadaşlar. Yağmurdan dolayı falan trafik vardı. Bir de saat ikiye doğru geliyordu çıktığımda evde. Şu an saatlerimiz iki buçuk. iki kırkı geçiyordu hatta, evet. Şimdi giriş yaptım içeriye. Biraz fazla kalabalık. Hemen böyle birkaç bakmak istediğim yerlere bakacağım. Zaten uzun durmayı düşünmüyorum bu kalabalığı gördükten sonra da. Sonrasında gerisin geri eve dönerim. Çekebilirsem bir şeyler çekerim eğer bir şey bulursam alırken. Çekemezsem de evde aldıklarımı sizlere gösteririm artık. Alabilirsem, bir şey bulabilirsem o da. Böyle şimdilik bakalım, birkaç girmek istediğim mağaza var. Onları arıyorum. Üst katta anca yer bulabildim. Park bile, park edecek yer bile sıkıntılıydı. Bir kişi çıkıyordu, onu bekledim artık yani. Öyle bulabildim. Yoksa hepsi fulldü yerlerin. Aşağı kata inerim bir. Çünkü orada bakmak istediğim birkaç tane mağaza var.
Burada giderken de görürsem birkaç mağaza bakarız. Başlayalım bakalım. Biraz fazla kalabalık. Hemen hızlıca işimizi halledelim, sonra çıkalım.
Three hours later.
Ben çıktım yani arkadaşlar, dayanamadım artık daha fazla. Oh, gerçekten bayağı sabrettim bile yani. Saatlerimiz dört, dört buçuğa geliyor. dört yirmi üç. Bence bayağı da iyi kaldım yani ama kendime hiçbir şey bulamadım cidden. Dedim en iyisi çık, hafta içinde bir gün gelirim. Ve çok yoruldum yani. Bugünden sonra kesin olarak karar verdim ki arkadaşlar, ben hafta sonu alışveriş merkezi gezmeyi sevmiyorum. Bu arada hani böyle biraz acıkmaya başladım gibi şey, böyle bir atıştırmalık vardı, onu açtım. Hemen şimdi bundan biraz yiyeceğim. Sonra da yavaş yavaş yola çıkarız. Böyle işte çıktım. Aldıklarımı eve gidince göstereceğim. Birkaç parça bir şey oğluma aldım zaten. Kendime hiçbir şey bulamadım dediğim gibi. Dedim eve girer girmez evim gibisi yok dedim yani vallahi. Gerçekten hafta sonu hem trafik hem alışveriş merkezleri kalabalık. Çok böyle daraltıcı, sıkıcı oluyor açıkçası. Her neyse, geldim evime çok şükür. Çok bir şey alamadım arkadaşlar. Fazla bir şey bulamadım zaten. Bir de kalabalıktı. İstediğim yerlere fazla detaylı bakamadım açıkçası. Bir de bazı mağazalarda indirim vardı. Mesela Adidas'a bakmıştım. J D Spor'a baktım. Oradan oğluma takım kıyafetler almak istiyordum. Ama böyle indirimli olduğu için başı daha çok kalabalıktı. O yüzden dedim hiç girme şimdi. Hafta içi gider bakarım yine bir şekilde. Oğluma birkaç bir şey bulabildim anca. Onları göstereyim hemen size. Şöyle kışta giyebilmesi için şöyle hafif balıkçı yaka mı deniyor bunlara? Böyle yarım yakalı kışlık bir siyah böyle üst aldım. Bir tane böyle olsun elimizde diye. Şöyle bir iki pijama takım seti aldım. Altı böyle düz gri hayvan desenli. Bu şekilde. Pijamalar da hep küçülmeye başla-, başlıyor artık. Bu da üstü böyle bu şekilde. Bu ikili seti almış oldum. Bir de şöyle bir set yaptım. Bir de onun altı da böyle. Bunlar tek tek satılıyor ama yani set zaten belli. Kendiniz set olarak ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Ya da böyle tek üstünü tek altını da alabiliyorsunuz. Ben set şeklinde yaptım. Krem renginde, altında da aynı resimden var. Ee, bunları bulabildim. Başka da bir şey bulamadım açıkçası. Pijama birkaç tane daha alacaktım. Bunun değişik renklerinden, işte farklı modellerinden. Ama bir türlü beden yoktu. Bu sefer de onda sıkıntı yaşadım. Böyle birkaç set olarak almayı düşünüyordum. Beden olmadığı için alamadım. Bir tek bunda beden vardı. Diğer iki üç tane model vardı. Onlarda da beden yoktu. O yüzden kaldı. Bunlar kısmetmiş. Bunları aldım. Ben şimdi bunları böyle yıkarım bir. Makineye atarız. Hazır olur. Şimdi şöyle bir beş on dakika oturacağım. Ondan sonra Hatta bir on beş yirmi dakika otururum ben, bir beş on dakika dediğime bakmayın. Bir dinleneyim birazcık daha. Siz bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama size göstereyim hemen. Herkes biliyor mudur? Şey, yaş Antep fıstığı. Onun zamanı şu aralar. Şu şekilde göstereyim size. Bunlar böyle bu şekilde yaş Antep fıstığı açıyorsunuz, içi taze yani. Zamanı şu anda gelmişti. Hemen aldım ben biraz. Şimdi biraz bunlardan yerim. Biraz da içecek içerim.
A few moments later.
Evet, ben biraz oturdum, dinlendim. Geri geldim şimdi. Hemen yemeğe getireceğim. Buzlukta etim vardı. Koyun chops mu ne deniyor bilmiyorum Türkçe'de de. İşte böyle koyun bir yanı kemik bir yanı but gibi oluyor. Buzluktan onu çıkarttım. Defrost'ta buzunu açtırdım direkt. Şimdi onun üzerine baharatlarını koyacağım. Tavada kızartıyorum. Bu arada arkadaşlar kuru et yapıyorsanız eğer. Çünkü eskiden ben hep öyle yapıyordum ama artık onun formülünü çözdüm. Etimi çok az tuzlayıp ve biraz pul biber atıyorum ben. Acı sevmiyorsanız atmayabilirsiniz. Ama böyle çok az da sıvı yağ döküp üzerine tavamı iyice bir ısıttıktan sonra iyice ısınmış tavaya etlerimi böyle diziyorum. Tam tamına üç dakika tutuyorum bir tarafını. Sonra üç dakikanın sonunda diğer tarafını çeviriyorum. Ondan sonra bir üç dakikada orayı tutuyorum. Eğer biraz daha fazla pişmiş seviyorsanız böyle ama yine sulu olsun diyorsanız dörder dakikada tutabilirsiniz. Gerçekten sulu sulu harika tam kıvamında pişmiş etleri elde edebilirsiniz. Eskiden benim yaptıklarım çok kuruyordu, yanıyordu, olmuyordu. Sonrasında bu taktiği buldum, çözdüm yani artık. Ee, uzun sürelerce tutup pişiriyordum. Ben etim suyu kalmıyordu, kuru kuru oluyordu. Şimdi iş yüksek ateşte kısa dakikalarda pişirmekmiş. Onu anlamış oldum. Ben yavaş yavaş pişsin işte falan filan derken et kuruyup gidiyordu yani, o yüzden olmuyormuş. Ama öğrendim artık. Şimdi sizlere de gösteririm zaten. Hemen etimi soslayacağım. Ondan sonra salatama başlayacağım. Et ve salata yiyeceğiz, bu kadar.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Ah, shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Etlerim şimdi hazır arkadaşlar. Bu kadar. Sadece biraz pul biber, çok az yağ ve biraz tuz ekledim. Ee, şöyle ızgara şeklinde tavanız varsa bunlar da çok daha lezzetli oluyor. Çünkü ısıyı yüksek tutuyor bu tavalar. Şimdi hemen bunu ısıtmaya başlayacağım. Ondan sonra da etlerimizi koyacağız.
Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, elimi buraya koyduğum zaman çok sıcak şekilde hissediliyor. Şimdi tavamız hazır. Ee, etlerimi koymaya başlayabilirim artık. Bu kısımdan sonrası çok kolay. üç dakika bir tarafını hiç dokunmadan, sonra çeviriyorum üç dakikanın sonunda. Diğer tarafını üç dakika. Böylelikle başlıyor. Şu anda saatlerimiz altı yirmi dokuz. altı otuzdan sonra saymaya başlarım ben. Şimdi koyalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etim sulu sulu. Gerçekten daha suyu duruyor yani kurumadı, yumuşacık. Suları üzerinden akıyor gördüğünüz gibi. Bu dediğim yöntemi yaparsanız gerçekten hiç pişman olmazsınız. Ben de eskiden uzun uzun yapıyordum, yakıyordum etimi, kupkuru oluyordu. Ama şimdi öğrendim artık. Böyle çok lezzetli oluyor. Siz de deneyebilirsiniz.